İki çok değerli şefimizi alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu. İki kıymetli şefimiz sizler için Adana'da Lezzet Festivalimizde hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz Danilo, sen nasılsın? Biz böyle iki tarafa geçince <laughs> gün geçtikçe gençleşiyorsunuz Danilo.
Evet.
Çok mersi, teşekkür ederim. Daha da iyi olacağım. Adana çok sıcak ama burada güzel şeyler yapacağız. Oldu mu?
Oluyor, çok güzel oldu.
Oluyor.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Neler yaptınız? Adana'da ne yediniz, ne içtiniz?
Valla yani bu işin uzmanı Somer Şef benden çok geliyor açıkçası. Gerek araştırma için geliyor, gerekse bazen misafirleri getiriyor yurt dışından. Bu işler böyle olur zaten. Yani biz böyle yakınımızdaki şeyleri görmeyiz. Ya aslında biz Adana'da bereket biliyorsunuz. Çukurova zaten. Bugün de Somer'le şeyi konuşalım istedik. Yani bu Adana'yı tabii ki kebap çok önemli ama kebap dışında o kadar çok anlatılacak şey var ki.
Mehmet şefimin sesini kimse kıstıramaz ama.
Kısa
<laughs>
var yani işte görüyorsun. Dolayısıyla Adana'yı zaten kebaptan yapmış bir yer. Biz bunun farklı taraflarını konuşmak istiyoruz. Ses vereceksiniz değil mi abi? Var mı? Heh. Bunu konuşmak istiyoruz. Evet. Kebap zaten.
Onda bir şey var ya.
Konuşmamı istemiyorlar, sen başla abi.
Onunla.
Evet, yani bunu konuşmak istiyoruz çünkü Adana'da sadece kebabı konuşmak biraz Adana'ya haksızlık oluyor açıkçası. Bununla ilgili konuşmak istiyoruz. Biraz da gastronomi turizmi ile ilgili. Aslında ben biraz daha bugün soru soran tarafta olacağım. Çünkü biz gittiğimiz programlarda bazen böyle yer değişiyoruz. Ben daha çok, çünkü benim çok merak ettiğim şeyler var. Bir de tabii Somer'in dışarıdan bir bakış açısı var. Çünkü yarısı zamanını ülkemizin dışında geçiriyor. Bu yüzden Adana'nın kebap dışında neleri var, hangi ürünler üzerinde durulmalı, bunları konuşmak istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Evet şefim, hoş geldiniz. Ben artık soru soran taraftayım bugün. Ya ben aslında şeyi merak ediyorum. Yani şimdi Adana kebap zaten Adana, bunu bilmeyen yok. Ama biz Masterchef programıyla birlikte buraya geldiğimizde Adana'da öyle bir ürün yelpazesiyle ilgili bir stand kuruldu ki şoka girdik. İşte balıklar, etler, otlar, peynirler. Neler yapılmalı? Adana kebap dışında senin de çok gördüğün bir şey var. Bir de buraya getirdiğin misafirlerin en çok etkilendiği şeyler neler?
Evet, zaten Adana kebap dünyaya mal olmuş. Benim de mi gitti ses? Ya boş ver bunları.
En güzeli.
Bu daha iyi ya, ne bu? Madonna gibi kulağımıza şey takıyoruz değil mi? Adana kebap zaten dünyaya mal olmuş bir lezzetimiz. Bütün dünyada biliniyor. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz bilmiyorum. Ben 25 yıldır Avustralya'da yaşıyorum. Avustralya'da iki tane restoranım var. Ve orada bile Adana kebabı Avustralya literatüründe biliyorlar. Yani gittikleri zaman istedikleri bir şey. Ama bir şehri sadece tek bir ürünle tanıtmak ne kadar doğru ondan emin değilim. Çünkü ben çok işim gereği çok geziyorum. Çok değişik gastronomik şehirlere gidip konferanslar veriyorum. Bence yapılması gereken Adana'da ki bu başladı. Diğer ürünleri de şalgamla tanıtmak lazım. İnsanların çok özellikle şalgam probiyotik olması özelliğiyle şu anda bütün trendlerin sağlığa doğru gittiği bir zamanda çok önemli bir ürün. Adana'nın içli köftesi çok farklı bir içli köftesi var. Bütün bizim normalde <clears throat> Türkiye'de bildiğimiz içli köfte biliyorsunuz Arap Yarımadası'ndan gelen bir içli köfte, kibbe denilen, ama Adana'da haşlaması var. Özellikle bizimle beraber bu programdan sonra da gitmek istediğimiz közde içli köfte yapan yerler var. Bunları da denemek istiyoruz. Güzel tatları var. Karakuş tatlısı var mesela. Yani bunların hepsini paketleyip sadece ve sadece salt Adana kebap üzerine değil, diğer ürünleri de öne çıkaran bir gastronomi ve turizm politikası olursa bence Adana gerçekten Türkiye'de hak ettiği yeri buluyor ama dünyada da önemli bir gastronomi destinasyonu olur diye düşünüyorum.
Tabii şöyle de bir şey var. Özellikle Gaziantep'te bunu görüyoruz ki geniş de bir yelpazeye ihtiyaç var. Yani bir gastronomi turu yapabilmek için aslında temalı restoranlara ihtiyaç var ve Adana bence bunun için en uygun şehirlerden bir tanesi. Çünkü sabahleyin başlayan hikaye geceler yarısına kadar devam ediyor. Bu anlamda bizim mesela Adana kebap dışında şimdi böyle ya tap herkesin gelip bunu mutlaka yemeli dediği 5 şeyi siz söylerseniz 5 tane de ben söyleyeceğim. Biraz da aslında yemeğinde rotası ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş. Çukurova'da bunlardan bir tanesi. Ürün bazında, dünyada ürün bazında yapılan çalışmalarla aslında ülkeler kendini tanıtıyor. Biz buna illerden de başlayabiliriz. Mesela ürün bazında çalışmaların gittiğiniz workshoplarda ve gezdiğiniz yerlerde ürün bazında yapılan workshopların etkisinden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet yani evet.
Mesela Peru.
Ya sonuçta pazarlamayı çok iyi yapıyor yani Peru özelinde söyleyeyim. Bizim Çukurova'dan çok daha az bereketli toprakları var. Çok dağlık bir alan mesela. Ama şu anda bütün dünya Peru mutfağını konuşuyor. Çünkü arkalarında çok iyi pazarlama desteği var. Sizin değindiğiniz şeye ben de değinmek istiyorum.
Şu anda Türkiye'de bir Mezopotamya projesi yapılıyor. Ticaret Bakanlığımızın da desteğiyle 9 il bir araya gelip il il değil de bölge olarak Mezopotamya'yı ve Mezopotamya mutfağını tanıtıyor. Bu şu açıdan çok önemli. Yabancı turist zaten il il bilmiyor, anlamıyor, çok da umursamıyor açıkçası. Yani bu tamamen bizim içimizde kendi kısır döngümüzde tartıştığımız işte analı kızlı Adana'nın mıdır, Malatya'nın mıdır? İşte şu buraya mı aittir, buraya mı aittir? Onlar pek dış dünyanın umurunda değil. Dış dünyanın umurunda olan biz dünyanın en bereketli topraklarında tarımın doğduğu Kuzey Mezopotamya'da, Üst Mezopotamya'da yer alan bir ülkeyiz. Ve bunu nasıl tanıtıyoruz? Bunun tanıtımı yapılması çok önemli. Bence Adana'da da bu şekilde yapılmalı. Yani sadece Adana şehir olarak değil, Çukurova Havzası olarak inanılmaz ürünler var. İçinde inanılmaz ürünler barındırıyor. Tabii ki Adana bu bölgenin başkenti, lezzet kapitali. Ama diğer bölgeleri de alıp turist destinasyonu haline getirebilmek çok önemli diye düşünüyorum. Ürün zaten hepimizin konuşması gereken şey şu. Yani Türkiye'de çok ciddi bir ürün sıkıntısı baş göstermeye başladı. Ürün kalitesi gittikçe düşüyor. Biz bunu elimizden geldiğince tartışmaya çalışıyoruz. Programlarımızda coğrafi işaretli ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Sıfır atık üzerine çalışmaya çalışıyoruz ama bu sadece bizim işimiz değil. Yani biz sonuçta televizyonda ciddi reyting kaygısı olan, çok da kaygımız yok, hep bir çıkıyoruz ama yine de ciddi bir şekilde sizin teveccühünüzle başarılı olmuş ve prime time'da olan bir programız. Yani biz o programı oturup da tamamen gastronomik sorunların tartışıldığı bir platform haline dökersek kimse izlemez. Yani burada 3-5 kişi oturup tartışırız. Bunu körler sağırlar birbirinden ağırlar seviyesinden çıkartıp bizim paylaşabileceğimiz, yavaş yavaş değinebileceğimiz konuları da işleyeceğimiz bir program haline getiriyoruz zaten. Ama bizim yerimiz ve kapasitemiz bu kadar. Burada en önemli görev gastronomi öğrencilerine, gastronomiye gönül vermiş insanlara düşüyor. Yani burada fotoğrafı her zaman çektiririz ama sizlerin bir kaygısı olması gerekiyor. Yani gastronomiyi nasıl kurtaracağız? Türk gastronomisini nasıl ileriye getireceğiz? Kusura bakmayın dalga geçerek söyledim ama yani bu ülkenin en önemli gastronomik sorunu gerçekten menemen içine soğan konulup konmadıysa bizim çok ciddi sıkıntılarımız var. Yani sıkıntılarımızın çok daha farklı sıkıntılarımız var. Onları konuşmamız lazım diye düşünüyorum ben. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Buradaki aslında Şu yani bizim ürün bazında gidip bu ürünleri nasıl tanıtacağız ve nasıl pazara sokacağız ve nasıl ülke ekonomisine katkısı olacak? Bunu konuşmamız lazım. Ben kısaca bununla ilgili bir anımı anlatayım. Mesela nar ekşisi. Nar ekşisini bence inanılmaz bir sos, inanılmaz bir katkı ürünü. Bununla ilgili ben bir tane birlikte çalıştığımız başka bir ülkede yaşayan arkadaşıma nar ekşisini verdiğimde direkt carpaccio'nun üzerine sıkmıştı ve servis etmişti. Dolayısıyla ürün bazlı gidip ülkemiz ürünlerini tanıtarak hem ülke ekonomisine hem de bölge ekonomisine katkıda bulunabiliriz. Bu anlamda ürün tanıtımı çok önemli. Adana'da bunlardan bir tanesi. Yani ben şalgamla ilgili mesela 9 tane çalışma yaptım. Bir şalgamlı pilav yaptım, kafayı yersin yani. Böyle bir şey yok. Yani şalgamlı pilav acayip bir şey oluyor.